Merhaba arkadaşlar, bu videoda işletmelerin dijital dünyada sıkça düştüğü hataların birinden bahsedeceğiz. Dijitale geçen ya da dijitalde halihazırda ticaret yapmaya çalışan bazı işletme sahiplerinin kitle segmentasyonu konusunda neyi yanlış yaptığını ve reklamcılığı nasıl daha etkili bir şekilde kullanabileceğimizi konuşacağız. Eğer siz de kitle nasıl çekilir ya da çektiğim kitle neden satışa dönüşmüyor diye kendi kendinize soruyorsanız bu video tam size göre. Öncelikle şunu belirtelim. 25-30 yıl önce kitle çekmek çok zordu, evet. Fakat şu an günümüzde hiç de zor değil. Meta, Google, LinkedIn, TikTok, diğer bütün sosyal medya platformları, bütün internet camiası adeta birer kitle makinesi gibi. İstediğiniz kadar insanı saniyeler içerisinde sizin karşınıza getirebiliyorlar. Ama burada bir problem var. İşletmeler şuursuzca kitle çekmeye çalışıyorlar. Birileri gelsin de kim gelirse gelsin gözüyle bakıyorlar. Yani genelde dijitale bodozlama girmeye çalışıyorlar. Önce bir kitle çekeyim, daha sonra zaten gerisi gelir diye düşünüyorlar. Peki bu mantık ne kadar sağlıklı? Neyi neden yaptığınızı biliyor musunuz en başta? Kendinize bu soruyu sordunuz mu? Yoksa sizin çöpe atacak kadar çok mu paranız var? Düşünün ki bir tane kitapçıya gittiniz. Tarih kitabı almak istiyorsunuz. Kitapçıya sadece bana bir tane kitap verir misiniz diye sordunuz. Bakın, bana bir tane tarih kitabı verir misiniz diye sormuyorsunuz. Bana bir tane kitap verir misiniz diye soruyorsunuz. Aslında sizin amacınız tarih kitabı satın almak, fakat bunu kitapçıya belirtmediniz. Ve kitapçının size kitap getirmesini bekliyorsunuz. Size ne getireceğini bilmeden bekliyorsunuz. Kendinizce normalde kitapçının size tarih kitabı getirmesi gerekiyor, değil mi? Bunu sadece siz biliyorsunuz. Kitapçı da sizin isteğinizle alakalı olmayan bir tane masal kitabı getiriyor. Ama siz tarih kitabı istemiştiniz. Saçma değil mi? İşte dijital reklamcılıkta birçok işletme tam da bunu yapıyor. Kitleyi önüne seriyor. Kitle geldikten sonra ne yapacağını bilmiyor. Belki alışveriş yapar umuduyla doğru bir şey yaptığını zannediyorlar. Ama bu sürdürülebilir bir strateji değil. Adeta gözü kapalı uçurumdan atlamak gibi bir şey. Abi bak, kitle çekmek kolay, evet. Ama asıl mesele o kitleyi müşteri haline getirmek. O kitleyi nasıl yönlendireceğiniz, satışa nasıl dönüştüreceğiniz çok daha önemli. Bir tane marangoz düşünün. Elinde işlenmemiş bir tane odun parçası var. Bunu oduna ihtiyacı olmayan kişilere doğrudan satmaya çalışırsa kimse almaz, değil mi? Ama o elindeki odunu işlerse, bir aksesuar, bir masa veya bir gitar yaparsa odunun değeri artar, değil mi? Dijital reklamcılıkta da durum aynı. Kitleyi çekmek yetmez. Onlara değer katmalı, ihtiyaçlarını çözmeli ve satın alma motivasyonlarını arttırmalısınız. Soğuk bir kitleye, yani ürününüzle henüz ilgilenmeyen kişilere direkt olarak hadi bu ürünü al derseniz, hatta bir de üstüne biz bu ürüne indirim yaptık hadi gel al gibi agresif bir mesajla giderseniz onları kaçırtırsınız. Tamamen kaçarlar. Bunun yerine onlara problemlerini fark ettirecek, onlara fayda sağlayacak içerikler sunun. Onları bilgilendirip yavaş yavaş güvenlerini kazanın. Biraz empati kurarak düşünün arkadaşlar. Bakın hepimiz birer aslında müşteriyiz. Eğer onlara fayda sağlayacak, onların problemlerini fark ettirecek içerikler sunarsanız böylece soğuk kitleyi ılık kitleye, ılık kitleyi sıcak kitleye, sıcak kitleyi de sadık ve sadakatli müşterilere dönüştürebilirsiniz. Önemli olan her segmentteki kitleye uygun olan mesajı vermeniz. Çünkü neyi neden yaptığınızı bilmeden önünüze getirmiş olduğunuz kitlelerden bazıları sizin ürününüzle hiç ilgilenmez. Bazıları o ürüne olan ihtiyaçlarının dahi farkında bile değildir. Bazıları ise satın almaya hazırdır. Fakat siz herkese aynı mesajı verirseniz paranızı çöpe atmış olursunuz. Bir diğer kritik nokta ise reklamcılığın ne zaman devreye girmesi gerektiği. Birçok işletme ürün veya hizmetinin pazarda tutup tutmayacağını bilmeden yalap şalap bir şekilde reklama para harcıyorlar. Bu büyük bir hata aslında. Önce organik yöntemlerle test etmelisiniz. Eğer organik olarak ilgi ve talep görüyorsanız işte o zaman dijital reklamcılığı devreye sokup işinizi, işletmenizi ölçeklendirebilirsiniz. Reklamcılık deneme yanılma aracı değildir. Deneme yanılma sektörü hiç değildir. Reklamcılık ölçeklendirme aracıdır. Ölçeklendirme sektörüdür. Reklamsız satılmayan bir şey reklamla da satılmaz. Yani ürününüz veya hizmetiniz pazarda yankı bulmuyorsa siz istediğiniz kadar reklam bütçesi ayırın. Evet, belli başlı bazı satışlar yaparsınız ama hep bir aması vardır. Sizin istediğiniz şekilde dönüşümler, dönüşler alamazsınız. Hiçbir şekilde doğru düzgün sonuç alamazsınız. Şimdi bazıları AB testleri, split testler var diyebilir. AB testleri bambaşka bir konu arkadaşlar. O yüzden önce ürününüzün veya hizmetinizin potansiyelini organik yöntemlerle test edin. Daha sonra reklamla beraber kendinizi ölçeklendirip büyütün. Bu prensipleri uygularsanız reklam kampanyalarınız hem daha etkili olur hem de daha verimli olur. Bu sayede reklam bütçeniz boşa gitmez ve müşterileriniz de mutlu olur. Evet, videonun sonuna doğru özetle işletmelerin yaptığı iki büyük hata var. Birincisi kitle çekmeyi ana amaçları sanıyorlar. İkincisi ise çekilen kitleyi segmente etmeden herkese aynı mesajla hitap etmeye çalışıyorlar. Sizden balon alacak bir çocuğu organize sanayi bölgesinde aramayın. Gidin parka çıkın, oyun parkına çıkın, orada arayın. Her gruba uygun mesajlar sunun. Reklamı da kafanıza göre değil de ölçeklendirme için kullanın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala da abone olursanız memnun olurum. Teşekkür ederim şimdiden. Zil butonuna da basarsanız yeni gelecek videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Selametle, bay bay.